Evet arkadaşlar, hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte Tav Havalimanları, Pegasus, Türk Hava Yolları, BİM, Migros ve Sasa'yı değerlendireceğiz. Tav Havalimanlarına baktığımızda günlükte direnç bölgesi iki yüz doksan dört. Destek seviyesine baktığımız ise şu an iki yüz altmış sekiz yirmi beş olarak karşımıza çıkıyor. E M A Ribbon ve elli beş günlük basit hareketli ortalamaların üzerinde günlükte yükseliş trendine devam ediyor Tav Havalimanları. elli beş günlük basit hareketli ortalama destek seviyesi iki yüz altmış dört nokta doksan seviyeleri. Bu seviyelerin üzerinde kalmaya devam ettiği sürece Tav Havalimanlarında yükseliş trendi devam edecektir. Tav Havalimanlarından sonra Pegasus'a bakalım. Pegasus'a baktığımızda günlük grafikte şu an direnç bölgesi iki yüz elli dokuz yetmiş beş, destek ise yüz doksan yedi nokta altmış seviyeleri. E M A Ribbon ve elli beş günlük basit hareketli ortalamaların altına düşen trendine devam ediyor. elli beş günlük basit hareketli ortalama direnç seviyesi iki yüz yirmi altı seviyeleri. Bu seviyelerin altında kalmaya devam ettiği sürece düşen trend devam edecektir. Aşağıdaki destek seviyemiz ise yüz doksan yedi altmış olarak karşımıza çıkıyor. Pegasus'tan sonra Türk Hava Yolları'na bakalım. Türk Hava Yolları'na baktığımızda direnç iki yüz doksan dört yetmiş beş, destek iki yüz altmış. Şu an günlükte E M A Ribbon ve elli beş günlük basit hareketli ortalamaların üzerinde yükseliş trendinde. elli beş günlük basit hareketli ortalamanın destek seviyesi iki yüz seksen altı doksan bir seviyeleri. Bu seviyelerin üzerinde kalmaya devam ettiği sürece yükseliş trendine devam edecektir Türk Hava Yolları. Türk Hava Yolları'ndan sonra BİM'e bakalım. BİMAŞ'a baktığımızda direnç bölgesi beş yüz kırk iki seviyeleri, destek dört yüz seksen dört, E M A Ribbon ve elli beş günlük basit hareketli ortalamaların üzerinde yükseliş trendine devam ediyor. elli beş günlük basit hareketli ortalama destek seviyesi dört yüz doksan dört doksan seviyeleri. Bu seviyelerin üzerinde kalmaya devam ettiği sürece yükseliş trendine devam edecektir. BİM burada bir ikili tepe gibi gözüküyor. Biraz burada geri çekilme olabilir. Direnç bölgesinde şu an beş yüz kırk iki seviyesinden red yemiş bulunuyor. BİM'den sonra Migros'a bakalım. Migros'a baktığımızda günlükte direnç beş yüz seksen iki buçuk, destek beş yüz dokuz seviyeleri. E M A Ribbon ve elli beş günlük basit hareketli ortalamaların üzerinde on dört Kasım iki bin yirmi dörtten beri yükseliş trendine devam ediyor. elli beş günlük basit hareketli ortalama destek seviyesi dört yüz seksen iki elli altı seviyeleri. Bu seviyelerin üzerinde kalmaya devam ettiği sürece yükseliş trendine devam edecektir Migros. Migros'tan sonra Sasa'ya bakalım. Sasa'ya baktığımızda Şu an fiyat yataya bağlamış, bağlanmış bulunuyor yirmi beş Kasım'dan beri. Direnç bölgesi dört yirmi iki, destek üç doksan dokuz. Şu an M A Ribbon'un altında elli beş günlük basit hareketli ortalama destek seviyesi dört sıfır altı. dört sıfır altı kırılmadığı sürece pozitif olmaya devam edecektir Sasa. Yukarıdaki dört yirmi iki direnç seviyesinin kırılmalı, kırılımıyla birlikte yükseliş trendine girebilir Sasa. Evet, takip ettiğimiz destek direnç seviyeleri bunlar. Başka bir videoda görüşmek üzere.